Günaydın. Hem yeni bir günden hem de yeni videodan merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Umarım gününüz çok çok iyi geçiyordur ve siz çok iyisinizdir. Bugün günlerden çarşamba ve hafta ortası video başlatmayı hiç sevmememe rağmen yeni başlatıyorum çünkü sesimden de anlayacağınız üzere hastayım. Şu an iyileşme aşamasındayım. Geçen videoda hatta bir ara hasta olacağım gibi falan demiştim size. Sonra ben bir hasta oldum. Birden ama yani böyle 3 saatte falan hasta oldum. Buradan hasta olur olmaz yani direkt kötüleştim ve direkt tat alma duyum kayboldu. Bir his nasıl anlatsam bilmiyorum. Mesela bir yemek yiyorum ama sanki o yemeği yemiyorum. O yemeğin aromasının olduğu bir suyu içiyor gibiydim. Şu an her şey güzel. Spora gitmeyeceğim. Bugün spor günüm değil. Sadece akşam koşuya katılacağım. 221 Running Club'ı var biliyorsunuz ki. Laf yapalım. Bir de tabii ki yanına yeşil çay yapalım. Yine İzmir'de plansız bir elektrik kesintisi var. Yaklaşık 2 saattir elektrik yok. Gelmesini bekliyordum. Plansız olduğu için hemen gelir diye düşündüm. Bağlanıyoruz müşteri temsilcisine işte WhatsApp <laughs> üzerinden. Robot konuşuyor ya. Diyor ki inatla bölgede elektrik kesintisi yok. Ya diyorum yemin ederim bölgede elektrik kesintisi var. Plansız mı, planlı mı, ne zaman gelir biliyor musun? Hayır diyor, <laughs> bölgenizde elektrik kesintisi yok. Ya diyorum var, elektrik yok, marketlerde jeneratörler çalışıyor, seslerini duyuyoruz <laughs> diyorum. Hayır yok diyor. Sonunda bir tane insanla görüşmek için robotu ikna edebildim. <laughs> Evet, planlısı da bir elektrik kesintisi varmış. Yine her iki günde bir <laughs> olduğu gibi. Ve ne zaman geleceği öngörülemiyormuş. En son böyle söylediklerinde akşam 9 civarı elektrik gitmişti ve sabah 10 civarı gelmişti. Tam da böyle mutfağa gelmiştim. Tamamen biraz oturdum, biraz çalıştım. Tam bilgisayarı kapattım. Mutfağa geldim. Kendime barbunya yapacaktım. Eski takipçilerim bilir benim barbunyayı ne kadar sevdiğimi ve bayağıdır yapmıyordum. Bu sene niyeyse bir aramız açıldı. Dedim şöyle güzel barbunya yapayım, basmati pilav yanına yoğurt, akşam yerim sonra koşuya giderim diye düşündüm. Elektrikler gitti. Elektriğin bir 10 dakikaya falan gelmesi lazım. O zaman hiçbir sıkıntı yaşamayız. Neyse. Mutfağa geldim. Niye biliyor musunuz? Ben de böyle poşetleri hiç sevmiyorum buzlukta. Şimdi bu brokolilerimi ve açık brokolilerimi bir buzluk kabına kaldırıp öyle buzluğa kaldıracağız. 3 saniye önce uyuyordun ya. Hışırtıyı duyunca hemen uyandın aşkım. Hemen uyandın aşkım hışırtıyı duyunca. Evet. Evet.
Buzluğu da göstereyim. Hep böyle kaplar var. İşte burada ıspanak var, patates, işte peynirler var. Burada kerevizimli ananasım var. Şunları şöyle çıkartayım da yaparız elektrik gelirse. Bunu da şöyle şuraya kaldıralım. Sonra düşünüyorum ki bu ne? Ha, enginar. Bu ne? Bu da enginar. Süper. Şunu şöyle koyalım. Paket. Bunu da böyle koyalım. Şöyle üstüne koyalım. Sonra peynirler Kars'tan gelenler mi, Diyarbakır'dakiler mi hatırlayamadım. Enginarlarımızı böyle koyalım. Buraya da bir düzen çekmek lazım da artık buraya şey sığmıyor. Kap sığmıyor. Bir de mesela bunlar böyle çok... Mesela bu kıymalı sos katı ya. Bunlara sığmıyor. Bunların girmesi lazım. Bunlar da buraya sığmıyor. Neyse anladınız işte. Yani maksimum bu kadar <laughs> düzenleniyor. Elektrik o kadar geç geldi ki şarjın bitmesin diye size açamadım. Şarj edemem korkusuyla neyse. Şimdi ben çıktım, koşuya gideceğim. Biraz erken çıktım İrem'le oturalım diye. Evden çıkmadan da bir kabak yemeğim kalmıştı. Ama o kadar azdı ki böyle 3 kaşık falan. <laughs> Onu yedim çıkmadan, size göstermedim de. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Dışarısı soğuktu, üşüdüm. Evdeyim. Koştuk. Yani ben çok koşamadım çünkü bir yerde tıkandım. Çok bir halim yoktu. Arkada biraz yürüdüm ama yürüdüm yani. Bir saate yakın değil de 45 dakika yürüdük. Bu arada bir ara gidiyorduk biz Running Club'a. Yaza doğru bırakmıştık, sonra başlayamadık tekrardan. Dışarıdan katılıma da açık bu arada. Eğer beraber koşmak isterseniz bizimle bize yazın. Yani çarşamba günü haberleşelim ve beraber koşalım sizlerle. Buradan da yazabilirsiniz, Instagram'dan da yazabilirsiniz. Zaten 221'in Instagram'da detayları da yazıyor. Oradan da bakıp bize yazabilirsiniz. Şimdi ben eve geldim. Hemen makyajımı çıkarmak ve sıcacık bir çay içmek istiyorum. Gerçekten koşarken sadece bu anın hayalini kurdum. Hem 10 kez yazmış storylerimin hepsine ve böyle 20'şer dakika arayla, aynı anda da değil. İnce giyinmişsin sanki. Üşümedin mi? Üşüdün sanki. Üstün ince mi? Anne. Her şey yolunda. Ne olur. 20 tane mesaj atmış. İyiyim. Ama biraz soğuktu gerçekten ve biraz ince giymiştim. Şimdi şu lenslerimi çıkartmak istiyorum. Sizde de oluyor mu böyle lens? Bazen bana o kadar batıyor ki yani. Hani göze batmak <laughs> anlamında değil. Beni çok rahatsız ediyor onun orada olduğunu bilmek ve lenslerimden bir an önce kurtulmak istiyorum. Mesela bugün öyle oldu. Kurtuldum sizden. Küçük canavarlar. Göz makyajımı çıkarttım. Bir de yüzümde şu an BB yok. Güneş kremi ve gözaltı kapatıcısı var kapatıcı olarak. Şöyle bir onları da arındırayım yine miseler suyla. Bioderma'nın yüz yıkama jeliyle şimdi yüzümü yıkayacağım.
Nemlendirici saati. En sevdiğim. Tonik sürseydim keşke bugün ya. Uf. Bu ikili sürekli indirimde oluyor. Denk gelirsem paylaşırım. Buradan da yine söylerim. Mutlaka bir deneyin, bir şans verin. Bence seveceksiniz. Yani sevmeme ihtimaliniz yok bence hatta. İlk defa malt görüyormuş gibi davranma. <laughs> Lütfen. Ablalarım da görsün ASMR'ını. Afiyet bal şeker olsun. Şimdi ben çayımı içeceğim ve enfes bir akşam izleyerek geceyi sonlandıracağım. Yarın sabah sporumuz var. Hem antrenmana hem spinning'e gireceğiz. Yarın yani iki antrenman üst üste yapacağız. Sevdiğim bir ikilidir biliyorsunuz. Yarın sabah görüşürüz. Sizi kocaman öpüyorum. İyi geceler. Bay bay. Günaydın Domestos mikropları sporda.
Mikrop gibi geldik bir de burada yaymaya şeyimizi.
Biraz hastayız ama enerjimizi atmak, terlemek için geldik. Üstümüze bakın.
Üstümüze atmak. Üstümüze bakın.
<laughs> Utanmasak kazak giyecektik.
İlk defa bu kadar kapalı giyindik üşümeyelim diye.
<laughs> Antrenman yapmaya gidiyoruz. <laughs> Görüşürüz. Şimdi biraz sohbet ve içsel eleştiri, öz eleştiri vakti. Bankacı kızı olarak bankanın öğle arası saatini unuttuğum için her şeyimi ona göre organize ettim. İşte iade kargom vardı, biriyle görüşmem gerekiyordu falan. Onları hepsini ona göre organize ettim. Sonra bankaya bir geldim, doğal olarak banka öğle arasına girmiş ve görür görmez kafamda dank etti. Kendime inanılmaz kızdım. Bu hafta ve önümüzdeki hafta birkaç tane vize işlemimiz var. Yurt dışına gideceğim. İnşallah vizem çıkarsa. Toplamam gereken belgeler falan var. Süreci bilenler vardır belki. Ben ilk defa vize alıyorum yurt dışına. Kapıda vizeyi saymazsak. Bu arada göçmen vizesiyle çalışıyorum. Göçmenvizesi.com diye bir şirket. Tamamen öneri. O kadar ilgililer ki ben ilk vizem olduğu için direkt onlara başvurdum zaten. Instagram'larına bakarsanız da gerçekten vize <laughs> vermedikleri kimse kalmamış ve uzun dönemde vizeler veriyorlar. Birkaç tane böyle yurt dışı planım var. Şimdiden böyle hani şekillenmeye başlayan. Tabii en yakın olan da şu an vize alacağım ülkeye planım var. O yüzden şimdi bankanın açılmasını bekliyorum arabada. Allah'tan az kaldı. Bir şeyler atıştıracağım çünkü inanılmaz açım. Eve geldim. Daha duşa girmedim. İki tane kargom gelmiş. Onlara beraber bakalım istedim. Aa, çanta. Bende bu markanın birçok çantası var. Özellikle işe giderken çok rahat oluyordu. Bu çantaya bayılıyorum. Bu çantayı bildiğimiz o meşhur marka yapmıştı. Ve birden stokları tükendi. Hiçbirimiz yakalayamadık. Yanında da böyle minik bir cüzdanımsı bir şey var. Süper.
Kerastas'tan böyle saç bakım ikilisi gelmiş. Bu pre shampoo, bu şampuan öncesi, bu da şampuanı. Böyle tatlı bir göbüş olabilir. Yeni yemek yedi, o yüzden çok dokunamıyorum. Midesini bulandırmayayım. Sizi şarja taktım. Siz şarjdayken de biraz çalıştım ve yeşil çayımı içtim. Az önce çok güzel bir paket geldi. Onu beraber açalım istedim. Bugün paket açma günü oldu ama önce ne açacağız biliyor musunuz? İrem'in Temu siparişlerini. İrem'in Temu siparişlerinden bana gelenler. Önce bu. Şimdi normalde sizin tripodunuz var. Yani bu kameranın kendi tripodu, kendi ayağı var. Normalde kamera bu kadar. Böyle arabada falan video çekerken veya başka yerde bu altındaki ayağı olmadan sabit durabilsin diye böyle bir kamera tutucusu var. Çok tatlı. Koruma kılıfımız. Şu rengin tatlılığına bakın. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. O kadar güzel ki rengi. İkisi de. Buradan İrem'e sevgilerimizi iletiyoruz. Paketimiz Buera'dan. Çok tatlı bir anne kız girişimcinin markası. Çok güzel şeyler var. Bir dakika, paketi şöyle. İkincisi çok tatlı böyle portföy bir çanta. O kadar güzel ve tok ki yani. O kadar kaliteli duruyor ki inanamıyorum. Bayıldım. İnanamıyorum. Tam bir sonbahar çantası değil de ne? Şunun renklerinin güzelliğine bakın. Harika, harika. Şimdi de göstereyim. O kadar beğendim ki her şeyi. İnanamıyorum, inanamıyorum. Çok güzeller ve el emeği olmaları onları ayrı güzel yapıyor. Şimdi ben bu akşam dışarı çıkacaktım normalde. Ama hala böyle biraz biraz terliyorum. Daha hastalığı tam üstüme atamadım. O yüzden bu akşam planımı iptal etmeyi düşünüyorum. İyice bir dinleneyim. Şimdi ben bunların fotoğraflarını çekeyim. Sizinle yemek yaparken görüşüyor oluruz. Bay bay. Mutfağımdan selamlar. Brokolileri suya koydum haşlanmaları için. Bir yarım saate falan haşlanıyorlar zaten. Önden onları haşlamaya başladım. Gösteriyorum. Brokolilerimiz burada. Yanına da köfte ve basmati pirinç yapacağım. Köfteler yaklaşık bir 15 dakikada falan oluyor. Basmatiyi de aynı zamanda koyacağım. Tam yetişecekler. Rüyasında beni. Ve o vurucu dokunuşu yaptım. Brokolilerine bir 5 dakikası falan kaldı. Değil mi aşkım?
Biraz fazla haşlamışım. Şu menünün bir güzelliğine bakın. Köfte miktarı bir tık az proteininden dolayı ama zaten çok iştahım olmadığı için çok yüklenmek istemedim kendime. Basmatimiz, köftemiz ve brokoli püremiz var. <laughs> Elime sağlık, afiyet olsun ve görüşürüz. Bay bay. Günaydın, yeni bir günden merhabalar. Gördüğünüz gibi ben giyindim ve spora gitmeye hazırım. Bugün spordan sonra da İrem'le Hilltown'a gideceğiz birkaç bir şeye bakmaya. O yüzden yanıma da böyle pantolon ve bluz aldım. Bunlarla gitmeyeyim diye. Şimdi kahvemi alıyorum ve çıkıyoruz. O size dün gösterdiğim şeyi deniyorum. Böyle kameranın oturacağı bir, kamerayı tutan böyle bir şey. <laughs> Günaydın. Bir kahve içeyim. Kamerayı sabit tutan bir ayak vardı, onu deniyorum.
Kamera bozasaya kadar.
Spordan çıktım, üstümü değiştirdim ve İrem geldi çiğ köfte yemek için.
Sabah ağzıma attığım ilk lokma.
Selam tekrardan. Şimdi ben evdeyim. Biz İrem'le Hilltown'a gittik. Ama orada kamerayı açmadım çünkü sadece mağaza dolaştık ve hiçbir şey bulamadım. Ben mağaza dolaşma yetimi kaybettiğimi düşünüyorum. Yani eğer bir şeyi online'dan beğenip ona bakmak için gitmiyorsam mağazada dünyanın en güzel ürünü de orada böyle apaçık duruyor olsa ben onu görüp de beğenemiyorum. İki tane kargom gelmiş. Hatta üç tane kargom gelmiş. Birisi Milla. Birisi Milla. Onu ben almıştım. Yarın açacağım onu. Deneme videosunu çekeceğim. Bak gimbalımı bozdu. Bu nereden geldiğini bilmediklerime bakalım. Kitap gelmiş. Ve çok tatlı bir paketlemeyle gelmiş. Ya. <gasps> Bugün kalan hayatımın ilk günü. Kitabı çok duydum. Okumak için sabırsızlanıyorum. Şimdi Fropi'den bir kargomuz gelmiş. Benim hem granolalarına hem fıstık ezmelerine bayıldığım bir marka. O yüzden bu paket de beni çok heyecanlandırdı tabii ki. Ve paketin güzelliğine bakar mısınız? Rengarenk bir paket. Böyle önce glutensiz granolası çıkıyor. Sonra bu probiyotikli topları çıkıyor. Bakın bunları hiç denememiştim. Bu cuma akşam keyfimize eşlik edebilir diye düşünüyorum bunlar. Pancarlı yulaf küpleri çıkıyor. Bunu da yememiştim. Protein barları. Ve son olarak Fropi'nin yer fıstığı ezmesi çıkıyor. Zaten ben bunu çok seviyordum. Acil duşa girmek istiyorum. Ondan sonra bir ara öğün yapalım. Hızlıca işe koyulalım.
Mutfağa geldim. Bir çay demleyeceğim kendime. Sonra video editine geçeceğim. Ders çalışmam lazım. O yüzden videoyu burada kapatıyorum bugünlük. Çünkü hem şarjım az kaldı hem de şu videoyu halledeyim ve şu ders çalışayım ve odağımı bunlara vereyim ki bu <laughs> akşam istediğim gibi geçsin. Sizinle yarın sabah görüşürüz. Yarın da beraberiz. Bir aksilik çıkmazsa pazar günü de beraberiz. Çünkü yarın hem Mac'in daveti var hem de çok güzel bir yoga davetine gideceğiz beraber at çiftliğinde. Bol bol konuşur görüşürüz yani. Bu akşamlık bana müsaade. Sizi öpüyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Bay bay. Günaydın ve yeni bir günden merhabalar. İlonuz uyandı. Kahvesini yaptı. Ve şimdi hazırlanacak. Dün bahsetmiştim, davete gideceğiz iki tane. Önce Mac'in davetine gideceğiz Hilltown'da. Ondan sonra da bizim salonumuzdaki yoga hocamız var, Aslı Hoca. Silent Yoga dersine giriyorduk hatırlarsanız. Onun çok tatlı bir etkinliği var. Hem de at çiftliğinde. Sonra da oraya geçeceğiz İrem'le. Hazırlanmaya başladım. Şu an saat 11.30. Yaklaşık 1 saat, 1 saat 15 dakikamız falan var hazırlanmak için. Bence çok okey. Bu arada bu Matsu'nun yeni saç serisine başlamıştım. Bu biberiyeli. Saçlarımı dün sadece kuruttum bu arada. Düzleştirmedim. Benim saçlarım kabarık saçlardır yani. Ona rağmen gece yattım kalktım. Saçlarım hala sakin ve güzel. Bu seriyi size demiştim kullanıyorum memnunum diye, bir kez daha söyleyeyim memnun olduğumu. Şu üstte bir tane paket var, görüyor musunuz? Trendyol'un poşeti. Bir tane takım almıştım ya, geçen videoda gösterdim mi hatırlayamadım. O bana büyük gelmiş, onun bir küçüğünü aldım. Bir tane de çizme aldım. Cowboy bir bot çizme. Ve o kadar şok bir fiyata aldım ki Trendyol'dan, onu bir deneyeceğim. Eğer iyi çıkarsa bence süper olur yani. Ben böyle bir paket geldi. Çıkartmışlar. Perfect Lip Match olarak geçiyor. Lip combo şeklinde koleksiyonlar çıkmış. Bu paket geldi. O kadar güzel paket ki buradan tabii ki size de ayırdım. Bu kadar ruju tek başıma kullanacağımı düşünmediniz herhalde. Kız kardeşlik bunu gerektirir. Şimdi allığımı sürdüm. Likit allık Missha'nın. Bir de MAC'in bu allığını geçiyorum. Bunun ışıltısı falan gerçekten çok güzel. Sürekli de size öneriyorum zaten. Benim liftingimin ikinci ayı doldu yani. İkinci ayı geçti hatta. O yüzden lifting etkisinin bitmiş olması lazım. Ama hala yine biraz var. Benim kirpiklerim çok düşük çünkü normalde. Şu an bir tık daha yukarıda duruyorlar. Tabii o ilk günkü gibi değil ama.
Teleskopik lifti deniyorum şimdi. Yani bunu aldım en son, yorumları daha iyiydi. Ve bayıldım gerçekten. Ben lens kullanıyorum. Şeffaf lens var gözümde ve gözlerim böyle alerjik. Ona rağmen akma dökülme yapmıyor. Eğer benim gibiyseniz buna da bakabilirsiniz. Sky High'ın siyah olanı da yapmıyor bu arada yani. Karar verirsiniz yorumlarına göre. Ben karışmam. Eğer müsaitseniz kargo açacağız. Eğer beklediğim gibi çıkarsa hem uygun fiyatlı hem de çok güzel bir bot keşfetmiş olabiliriz. Tamamım, giyindim. Bu takımı giydim. Bu çizmeler de Trendyol'un bu arada. Milla'nın yani ve o kadar güzel ki bu fiyat için. Tabii rahat mı değil mi onu bugün göreceğiz. Orada görüşürüz. Teşekkürler. Evet.
Hiç fark yok bu arada.
Hangisiymiş?
Evet. NW10.
Tamam.
Hı hı.
Hangisi bende kaldı emin olamadım.
Ne anladılar. Ben hepimiz değil. Değil.
Ama tek üzerine geçeceğim bu arada.
Tamamdır.
Güzel oldu bu arada.
Evet bence de. Hoş geldin.
Bir de çekip getireceğim.
Tamam.
Size de güzel oluyor ama.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Biz şimdi davetten çıktık. Radiance fondötenin NC11 rengini kullandım ve onu aldım.
Match Day daveti fondöten rengini bulup kişiselleştirdik.
Yerleştirdik, üzerine İlayda yazdırdım. Şimdi Mandalas Ubuntu'ya geldik kızlarla kahve içiyoruz.
Vlogun açılışını yapmadım size. Bugün günlerden cumartesi ve bana farklı sonra eve gelince gösteririm zaten.
Ebru burada.
Neden sonra saat 5 benim alıp yıkama.
Şu kızın güzelliğine bakın. Şu kızın güzelliğine bakın.
Oraya gelince biraz kendimi
Şu kızın bebek suratına bakın. Biz geldik. At çiftliğindeyiz. Üstümüzü değiştirdik. Bir protein bar yedik. Birazdan etkinlik başlayacak ve ortam çok güzel. Domestos mikropları bu sefer de Menemen'de. <laughs> Daha iyileşemeden kendimizi hasta çeken bir aktivite buluyoruz ve katılıyoruz. Budur.
Budur.
Boğazıma gitti.
Ay.
Ay. <laughs> Bu arada burası Seyis and More diye bir yer. Daha bitmemiş. 2 aya her şey bitmiş olacakmış. Şurada inşaat var. Orası restoran olacakmış ama şu an at binmek için açıkmış. Zaten biniyorlar da. Gördünüz.
Ya lütfen ya.
Lili? Lili.
Ben Lili değilim diyecektim.
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im. <laughs>
<laughs>
Uyandı.
Rahatsız oldu hayvan senden.
Lili.
Ya bu etkinliğe geleceksin değil mi diye.
Carmen. Carmen. Carmen, Carmen. Çok tatlısın ya. Çok güzelsin ya sen. Çok güzelsin sen. Evet. Kirpiklerine bakalım. Merhaba Şehrazat. Ben eve götürebilirim.
Çok tatlısın.
Sevebilir miyiz? Bilgin olsun. Şimdi at sevdim. Öyle. Tamam.
Sadece bunları mı yiyorlar?
Karşı arkadaki topuğu gör ve öndeki kolla uzayabildiğin kadar uza. Ver nefes, aşağı bakan köpeğe doğru kalçayı <laughs> göster. Neler yaşanıyor bugün burada ya, yemin ediyorum biz bu... Nasıl yapacağını senle.
Her şekilde bir şeyle susturabilirsin ama sessizliğin için ederim.
Ben teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır.
Çok güzeldi. Biz yogamızı yaptık, döndük. Ben güzel sıcacık bir duş aldım. Çünkü yogada biraz üşüdüm. Şu an saçlarımı kurutacak dermanım falan yok. Kendi hallerine takılsınlar artık, ne yapayım. Bir de bugün böyle tam bir yoga yaptık, arındık falan ya. Bir de dedim ki güzel bir kil maskesi yapayım yüzüme. İyice bir arınayım istedim. Şimdi bana kil maskesi yapacağız. En son Kiehl's'ı yapmıştık. O yüzden bugün bu maskeyi yapacağız. Çok seviyorum. Bu kaçıncı şişem bilmiyorum. Yanağımda aktif sivilce var. O yüzden oraya çok getirmemeye çalışacağım. Fırçayla falan da süremeyeceğim. Elimle sürüyorum. O kadar güzel bir etkinlikti ki atları sevdik. Çok tatlılar. Oraya dair en sevdiğim şey şu oldu. Daha çok orayı çiftlik gibi düşün. Mesela spa vardı. İşte kurtarmışlar. Bir sürü kurtarılan köpek vardı. Atların çoğu da öyle. Hani şey diyor oranın sahibi. Binmekten ziyade diyor gelsinler hayvanları sevsinler de istiyoruz diyor. Çünkü çoğu hani bu hayvanları kurtarılmış hayvanlar diyor. O yüzden o beni çok duygulandırdı ve hayvanlara çok iyi bakıyorlardı gerçekten. O da mutlu etti. Yaptığımız Silent Yoga'ydı. Club 221'de Silent Yoga derslerini de Aslı Hoca veriyor. Bugün işte bize yogada eğitmenlik yapan hocamız. Bir etkinlik olursa böyle dışarıdan katılımcı alan bu şekilde ben Instagram'da duyururum. Aslı Hoca da duyuruyor kendi hesabında. İsterseniz de Club 221'de kredi alarak grup dersine katılabiliyorsunuz. Silent Yoga'da grup derslerinden bir tanesi. İlginizi çekerse bakabilirsiniz. Şöyle şuraya. Şimdi ben artık maskemin kurumasını beklerken, ay şarjım bitiyor. Bir çay içeceğim. Sonra saçımı kuruturum biraz. Böyle konuşmaya bakmayın, kurutmazsam hasta olurum ve yatarım. Kocaman öpüyorum. Bye. Dostlarım selam. Dün sizi en son sıcak çikolata içerken bırakmıştım. Hatta yani planım dün videoyu kapatmaktı ama dün biraz kötü bir gün geçirdim. Aslında kötü bir gün değil, kötü bir akşam geçirdim. O yüzden çok içimden çekmek gelmedi zaten. Akşamı da evde geçirdim. Tekrar kamerayı açtım. En azından dedim bugün de bir sürü işim var. İşte bu banka işlemleri, biyometriktir falan. Akşam da işte spora geleceğim. En azından dedim bugün de çekip öyle kapatayım dedim. Bu şekilde şimdi ben kalktım. Saat şu an 9.30'a geliyor. Bankaya geldim.
3 tane banka gezeceğiz bugün. Sonra biyometrik çekileceğiz. Hepsi de farklı <laughs> farklı yerlerde. O yüzden bugün de beraber olalım istedim. Ama işlerimi hallettikçe sizi buradan güncelliyor olacağım zaten. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin ve sizi seviyorum. Bay bay.
Oturacağız. Ayarlayayım mı sana doğru? Açın değil mi?
Olur. Biraz döndürürseniz çok sevinirim bu tarafa doğru. Evet. Çok iyi oldu.
Tamam. Güzel. Tamamdır.
Teşekkür ederim. Orada gülmüşüm zaten.
Bunda gülmüşüz, kabul olmaz.
Evet. Şu en sağdaki sanki.
Yani sağdaki bence bu direkt.
Evet, bence de bu.
Tamam, bunu söylüyor hepsini.
Hı hı.
Bazı müşterilere biz şöyle veriyoruz. Bu şekilde.
Evet.
Bu 35-45. Bu bir.
Tamam.
Ben sana 4 tane yapacağım için 2'ye böleceğim onu. O sorun yaşamama adına.
Tamam.
Biri bu. İkisini böyle yapıyorum. Asıl senden isteyeceği Hollanda vize fotoğrafını yapıyorum şu an.
Tamam.
Diyor ki göğüs üstünden.
Göğüs üstünden.
Şu. Bunu istiyor.
Ha.
Ama biz fotoğrafçıda hata yapıyoruz. Hep bunu veriyorduk önceden. Yani ben şahsım adına bunu veriyordum.
Hı hı.
Dönüyordu.
Şimdi ben eve geldim. Pijamalarımı giydim. İşte bütün bankalardan son 3 aylık kaşeli imzalı hesap dökümlerimi aldım. Biyometrik fotoğrafımı çekildim. Fotokopilerimi çıkarttım ve eve geri geldim. Şu an saat 12.30'a geliyor ve bir kahvaltı yapacağım. Bugün dışarı çıkacak mıyım emin değilim. Biraz da başım ağrıyor. Sabah herhalde suyu az içerek çıktım. Direkt başıma vurur. Bugün sporumuz var. 6'da antrenmanımız var. O yüzden hızlıca bir şeyler yiyeyim ki sonra mideme oturmasın. Ben de bugünlük havadisler böyle. Videoyu kapatıp yarın yeni videoya başlayacağım. Vize görüşmesine de beraber gidiyor olacağız. Sabah termosa yaptığım kahveden kalanı aldım. Hala sıcak. Donmuş üzüm, fıstık ezmesi. Fıstık ezmem bitiyordu, o yüzden biraz bol koydum atmak için. Hindistan cevizi, şekersiz granola ve klasik her zamanki yulaf tarifim. Gözüküyor. Bana afiyet olsun o zaman. Tekrardan selam. Arabadayız ve spora gidiyoruz. Şimdi ben ışıktaydım, sizle konuştum. Şimdi <laughs> kapatıyorum. Bay bay.
Selam. Antrenmandan sonra eve geldik çünkü bootcamp dersinde boş yer kalmamış. O yüzden bugün bootcamp'e giremedik. Neyse önümüzdeki hafta girerim artık, o zaman çekerim diye düşünüyorum. Ben de şimdi bir duşa gireceğim. O yüzden videoyu kapatmaya geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almış ve eğlenmişsinizdir. Bence dolu dolu bir video oldu. En azından geçen haftaki aksiliği telafi ettiğimi düşünüyorum artık. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, çok çok öpüyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diyorum ve haftaya pazar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.